Kapıyı omuz attı.
Ben de sıkışmıştım kahve aldıktan sonra <laughs> biliyor musun?
Aa, söylemedim.
Böyle kollarım sıkıştı. Evet, Amsterdam'a iniş yaptık.
Renklerimizden de anlanacağı üzere
King's Day için geldik.
tren istasyonundan çıkıyoruz. Eğlence başlamış bile saat sabah on iki olmasına rağmen.
Evet, şu anda Amsterdam'a geldik King's Day için.
yirmi yedi Nisan bugün kralın doğum günü. O yüzden bir festival var.
Evet, bakalım burayı gezeceğiz ve bu festivalin tadını çıkaracağız.
Ve lokal bir rehberimiz var yanımızda.
Evet, bugün bize eşlik edecek lokal bir arkadaşımız Can bizlerle birlikte.
Selamlar. Güzel kral günleri.
<laughs>
Fijne Koningsdag.
Neymiş?
Gece King's Night'mış.
Ha.
Evet, öyle bir şey var.
Yani ben bu akşam
Arkadaşlar işte Avrupa'nın gerçek yüzü budur. Bugün King's Day, dün gece de King's Night'mış. Herhalde sıfır sıfırdan sonra kralın doğum günü başladığı için bir takım eğlenceler olmuş gibi gözüküyor.
Bir ara yazın iki bin yirmi iki dokuz euroydu. Aynı.
Aa, onu gördüm, evet evet.
Evet, işte Dam Square'deyiz.
Hatta ben orada ben
Dam ne demekti?
Al, Dam ne demekti? Ne demekti?
Dam'da baraj anlamına geliyor. Amstel Nehri'nin üzerine kurulan baraj anlamında. Yani Amsterdam aslında bir baraj adı. Başka şehirler de var.
Rotterdam mesela. O da işte Rotter Nehri'nin üzerine kurulmuş baraj olan yer, şehir adını oradan almış. Burada da çok Türk var. Sürekli Türkçe duyuyorum. Ya turist olarak çok geliyorlar ya da Almanya gibi Hollanda'da da yaşayan çok fazla Türk mevcut. Böyle bizim flow marketlar gibi pazarlar kurulmuş. Normalde yok sanıyorum bunlar bugün için. Bugün bir de şöyle bir şey var. Herkes evinden istediği şeyleri çıkarıp satabiliyor. Çünkü free, tax free day.
Eğer turuncu bir şeyiniz yoksa ve öyle geldiyseniz de buradaki pazarlardan kendinize turuncu bir şeyler de alabilirsiniz. Her şey var. Şapka, tişört, sweatshirt.
E kralın doğum günü Nisan yani. Yaza mı alalım?
E, tamam da millet, millet herkes turuncu giyinemiyor kışı, kışlık olarak.
Benim gibi mont almanız gerekiyor eğer dedication. Yürüyelim.
Bisikletler seni öldürmeden.
Alalım.
Tas, maar het is eigenlijk gewoon een soort hele lange...
Evler ne kadar yamuk değil mi? Ha, gerçi.
Yani yıkılacak gibi duruyor. Değil mi?
Aynen. Çünkü zeminleri tahta. Su da aldığı için yamuluyor yıllar geçince.
Van de garderobe tot de bar. Iedereen is in de war.
İlerideki köprüde bir hareketlilik var. Oraya bakalım ne varmış.
Orange Festival.
Şurada da işeyebilirim bir dahakine.
Her sokakta var onlardan valla.
Asıl olay buradaymış ya.
Evet, gençler eğlencede. <laughs>
Trafik sıkıştı, sıra bekliyoruz.
Bunları özel tutuyorlar bugün için. Kiralıyorlar muhtemelen. O turist teknelerinden değil yani. Bu ne trafik ya? Köprü trafiği. Allah, sıkıştılar. Sağdaki kız partisi bayağı iyi. Arkadaşlarımı özledim. Her şeyin de ayrı hoparlörü var.
Teknenin hepsine ayrı bir müzik. Tamamen bir kaos yani. <laughs>
Evet. Tek, tabii köprünün altından tek geçiş var. Yüzlerce tekne var. Nasıl geçecekler? Sırayla. Şey gibi değil mi? Metrobüs. Metrobüse biner gibi. Önce gelen geçiyor. Sağdan soldan kaynak yapman lazım.
Bir tane kadın gördüm, yandaki tekneyi böyle ittiriyordu.
E yani.
Hani <laughs> geçebilmek için.
Amsterdam olmuş kurtlar sofrası.
Galatasaray formalı biri karışmış araya. <laughs> Icardi! <laughs> Acaba Türk değil sadece Icardi olduğu için mi Galatasaray forması giydi? Ne diyorsun?
Kesinlikle Türk.
<laughs> İnanılmaz bir kaos yani. İnsanlar balık istifi gibi. Şu aşağıdaki bot ağırlıktan gitmiyor yani. O kadar yavaş ki.
Oo, batacak az daha. Az daha batacak. Diğer köprüyü göremem.
<laughs>
Titanic Edition iki bin yirmi dört Amsterdam.
Aa bak şu altılı kız grubu çok iyi. Pıt pıt küçük. Aradan geçer, hızlıca gider. Bakalım. Burada böyle nehir olduğu için her taraf köprü köprü. Şimdi bir köprüden öbür köprüye doğru geçelim. Bakalım orası nasıl. Polis el atmış arkadaşlar.
Evet, trafik devreye girdi. Ticari bekleme yapma. Herkes birbirinin teknesini tutuyor. Çarpıp düşmesinler diye.
Şimdi diğer köprümüze geçelim. Bu sırada bisikletlere de dikkat etmeniz lazım. Çünkü çok <laughs> agresifler. Bu tekneler acaba bugünlük mü kiralanıyor? Yoksa bu insanların tekneleri mi, biliyor musun?
Karışık. Büyük bir kısmı kiralık.
Karışık. Küçük olanlar var. Sanki onlar böyle kendi...
Onlar biraz özel olabilir, evet.
Peki kanoyla tek başına çıkacak kadar bu Seviyor muyum gerçekten? Bilmiyorum. Yalnızlık seviyem. O kral geçiyor. Fake kral. <laughs>
Ne oldu, kral halkı mı selamladı?
Ya. O ikinci kral. <laughs> Bu ne ya? Çok iyi. Noel Baba hani tarzı.
Evet. Ve bunların peki ailecek botla gitmesi.
Şey gibi kaç kaçıyormuş gibi, kaçak gibi.
Minik
<laughs>
mülteciler gibi.
Güzel bir kombin. Ee, ne, neydi bunların adı?
Duba. Trafik dubası. Evet Can, bu evlerin dar uzun olmasının ve bu kadar yamuk olmasının sebepleri nelerdir?
Şimdi yamuk olması şehir tahtalar üstüne kurulmuş bildiğim kadarıyla. Benim söylediklerimin yüzde otuz doğru olacak şu an. <laughs> O yüzden ben yine Wikipedia check öneriyorum.
Olsun. Ama sen
Bunlar şimdi e, yani yapay bir şehir olduğu için evlerde kaymalar olmuş. O yüzden böyle daha crooked ne deniyor ona? Daha eğimli şekilde evler.
evet, su dağıldığı için herhalde şişiyor, yamuluyor.
Su da alıyor tahtalar, aynen öyle. O yüzden yamuluyor. Evlerin de şu anda bulamadık ama siz fotoğrafını koyarsınız.
Koyarız.
<laughs>
Şurada, tam olarak şurada fotoğraf.
Aynen ortada.
Evet, ben biraz eğileyim oraya gelsin. Orada bir tane ev göreceğiz. O evde eskiden vergilendirme e, ön camların büyüklüğüne göre yapılıyormuş. O yüzden de bu evde tek ve küçük bir tane cam var. Arkaya doğru genişliyor ev. Fotoğrafı da
Amsterdam tarih elçisi olarak sana teşekkür ediyoruz bu bilgiler için.
rica ederim. Seneye de görüşmek üzere. <laughs>
Küçük kral. Ya evin tatlılığına bak ya. Çok tatlı. Burası bisikletine atlayıp her yere gidebiliyorsun. Küçük yani o anlamda. Hoşuma gitti. Berlin'de böyle bir imkanımız olmuyor. İlla bir şeye binmemiz gerekiyor. Oo. Evet.
Burası en hareketli olan yerlerden birisi. Meşhur bir yer. Can'ın her sene geldiği. O yüzden burasının güzel olduğuna eminim.
Arkamızda da Museumplein var. Birazdan oraya doğru gideceğiz.
Sen onu yemeyecek misin?
Sene aldık bunu.
Tamam. Bu ne? Patates mi bu da?
Bu etli kroket. Bu benim öğle yemeğim normalde.
<laughs>
Ofise gittiğimde bunu yiyorum sürekli.
Hollanda'nın şeyi de meşhur galiba, hardalı. Değil mi?
Galiba. Fransa.
Yemek işlerinden sen sorumlusun.
Fransa galiba.
Ha, Fransa mı?
Dijon. Nerenin? Dijon.
Dijon, Dijon hayır
Buranın işte.
Buranın.
Fransa.
Sanki Fransa.
Fransa mı?
Ya da Belçika mı?
Dijon Fransa. Orada mı çıkmış?
Dijon Mustard'tır ya asıl şey
Belçika'da olabilir.
Ha, bilmiyorum.
olarak.
Fransa o zaman.
O, o ama bir hani türü gibi sanki.
Ya ama bütün mutfak ürünleri sonuçta Fransa'dan çıkıyor.
Değil mi?
Veya atayım, şurada çöp var.
Hmm, güzel.
Görüntü çok iyi yalnız. Öyle var Venlo'da.
Bayağı güzelmiş.
Bu arada bunları yapan da bir adam var. Da böyle çiçekli bisikletiyle geziyor.
Diyorum ara ara.
Hmm.
Karısına mı at atfediyor? Eşine atfediyor galiba.
Sokaktaki şu şeylerde adamlar işeyebiliyor. Biz işeyemiyoruz. Verip girmemiz gerekiyor. Bir de milletin şeyini görmek zorunda mıyız içinde? Değiliz bence. Biraz saçma. Ne düşünüyorsun? Sizin için kolaylık tabii.
Bence çok mantıklı bir olay.
<laughs>
Eskiden kanala yapıyorlarmış. O yüzden gayet mantıklı bir çözüm aynen. Daha yeriz ya bugün. Ben bilerek kahvaltı yapıp yaptım. Ki yiyebileyim.
Gidip geliyorum, beni kaybetme.
Ben buradayım.
Bu şey mi ya? Bekarlığa veda partisi gibi. Gömleğinin üstünde bir tane kadın kafası resmi var. <laughs> Konum olarak merak ederseniz Keizersgracht Centrum. Patates ne durumda?
Bitiyor.
Hollanda patates nasılmış? Farklı mı?
Çok güzel. Kesinlikle denemelisiniz.
Arkadaşlar peki şimdi Flemenkçe Almanca'ya çok benziyor.
Aynen.
Hiç denediniz mi iletişime geçmeye insanlarla?
Denemedik ama farklı ya. Benziyor ama farklı.
Anlayabiliyor musunuz peki?
Ben anlamıyorum valla.
Hiç anlamadım.
Ba- bambaşka gibi yani.
Bambaşka bir dil ya.
Benziyor gibi ama hiç anlamıyorsun.
Hmm. Ama şeyi gezemedik.
Böyle millet
Orası belki pazar gibi kurmuşlardır şu an. Stand kurmuşlardır.
parkın orada.
Aynen içinde. Bir bakalım gider gider döneriz en kötü.
Ay kadın çıplak sandım. Ten rengi tayt varmış üstünde.
<laughs> Yok.
<laughs> Gördün mü?
Kadınlara bakmıyorum genel olarak.
Ya.
Hayda.
<laughs> Şov yapma kameralara.
Er- erkek de vardı ya orada, ona baksaydı.
Burası Müzeler Parkı.
Burası Müzeler Parkı. Şu Van Gogh, Moco. Şuraya gidelim diyecektim. Şurada House of Balls diye bir yer var.
Hop sulu şey yapıyor.
Poşet.
Çocuklar su tabancasıyla bizi ıslattı. Hollanda'daki çocukların bizimle bir garezi var.
<laughs> Önceki videomuzu izlediyseniz kameramızı kırmaya çalıştıklarını görmüşsünüzdür.
Ş- şimdi de su attılar.
Biraz da sanat.
<laughs>
<laughs> Aa şuralar güzel bak, çek o tarafları. <laughs> Ben de bir sürü insan var yani bugün.
Evet, burada birazcık parti olayı azaldı parkta.
Sonunda bu arada.
Şey
Bugün daha önce dediğimiz gibi vergi olmadığı için millet evindeki çer çöp ne varsa fazla olan şeyleri satmak için getiriyor.
Ama ben şeye gitmiştim. Bir tane Zoom'un orada bir tane flea market vardı. Berlin'de.
Olabilir.
Abi orası hakikaten güzeldi ya.
Ler var yani böyle bu park kadar yani. Bunun gibi düşün. Full boydan boya pazar. Semt pazarları gibi. Bayağı kıyafetinden işte antika eşyasına, senin plaklar falan bir sürü. Zaten kitaplar, her şey var.
Hot dog üç euro.
Turistik oldu.
Çarşı.
Ne satabilirse kar.
Günün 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 özeline öyle getir.
Aynen. Aynen.
Hobi olarak satılıyor işte. Değişik olsun diye bir şey sat. İşte çok motivasyon da yoktu satmak için. Öyle açıyor duruyor işte.
İhtiyacı yoktur yani de.
Milletle sohbet.
Ama akşam şey oluyormuş yani, onu söylüyorlar. Mesela altıdan sonra zaten istemediği eşyalar ya.
Daha geri taşımıyor. He, veriyor o yüzden.
Etrafta bedava eşya bulabilirsiniz diyorlar.
O mantıklı.
Süper Schengen gibi.
Biz altıyı bekleyelim, az kaldı zaten.
Sumit.
Para harcamayız.
Krampon var. Yok, o yüzden az yiyeceğim.
Montumla uyumlu oldu yemeğim.
Ver çekeyim seni.
Anlatalım bakalım neymiş bu.
Buyurun.
Tampu, Tampuçe, Tampuçe ismi.
Tampuke gibi bir şey, evet.
Yazacağım buraya videoya. Bugün için özel olarak mı yapılıyor?
İhtimalle bugün için, çünkü iki market gezdim ve ikisinde de eee, hepsi tükenmişti.
Yani böyle şey gibi mi bu?
Bunda
Kralın doğum günü pastası.
galiba üstü böyle ne deniyor ona?
Jöle.
Crunchy olan
Jöle mi?
Cheesecake'e benziyor biraz.
cheesecake gibi, aynen.
Evet. Bu ne acaba?
İçi krema, üstünde de bir crunchy bir şey vardı.
Boya.
Ne deniyordu onu unuttum ismini.
Çünkü bunu
Hmm, milföy gibi.
Milföy, milföy de aradığım kelime, evet.
he, müflör, he, müflör.
Aynen milföy gibi. Ortası da böyle sanırım peynir cheesecake e, şey gibi.
Bunu bir anne kızdan aldık bu arada. Yani ev yapımı.
Bayağı evet ev yapımı.
Evet.
Çünkü e, bugün pastaneler kapalı. O yüzden burada böyle insanlar kendi yaptıkları şeyleri satıyorlar. O anne kız birinden aldık ve gayet de lezzetli. Biraz fazla şekerli geldi bana.
Üstü, üstü belki şeker hamuru da olabilir bu arada.
Ee, evet. Sen de tatmak ister misin?
Zaten.
<laughs> Gezelim görelim şeyi.
Şoray uzun yol demek. Güzel. Beğendim. Yenebilir.
Bugün gelirseniz bundan yemenizi
Evet, yani bugün özel yenebilecek bir tatlı. Yerel bir lezzet.
tavsiye ederiz.
Vay be, demek ki evde yapılabiliyor bu.
Evet ya, iyiymiş. Hani ev baklavası gibi olur ya bizde.
Ama ben bunu bayağı dağıttım. Evet. Ev tampu, tampukesi <laughs> diyebiliriz. Milföy tatlısı diyebilir miyim?
Cheesecake'in milföylü olanı gibi. Al bunu sen.
Sen yiyeceksen yiyebilirsin hepsini.
Tutayım, ben de seni çekeyim yerken.
Hmm, evet, mifle. Burası tam bir panayır havası gibi. Aile panayırı.
Evet, yemekler, içmekler.
Evet. Hani koca bir şehrin beraber piknik yapması gibi bir olay. Hı.
Bunu bu arada Haarlem'de sanki dağıtıyorlardı bedavaya.
Aa, lokma gibi.
Evet. Hayır, hayrına.
<laughs>
Ayranı dağıtıyor.
<laughs> Kralın hayrına dağıtılıyordu.
Kralın hayrına. <laughs> Kralın adamları gelmiş.
Ama evet. Amsterdam'da olunca turistik. O yüzden almak durumunda kaldık ama güzelmiş, ben beğendim.
Ne kadar verdik biz buna bugün mesela?
Ben de beğendim. Tanesi iki buçuk muydu?
İki buçuktu evet.
Seyircilerimize fiyatları da
Evet, iki buçuk euro.
iki buçuk euro.
Yenebilir, güzel.
Ama bugün böyledir. Belki başka gün daha uygun fiyatlı belki bulunabilir.
Büyük ihtimalle Hema'da falan daha ucuzdur yani marketlerde daha ucuzdur.
Normalde burası güzel parktır da şu an çok kalabalık ya. Böyle bir şey oldu. No, hep böyle kalabalık mı?
Değildir ya.
Yazın burası bayağı kalabalık oluyor.
Ha, güneşleniyor olabilir millet.
Aynen. Abi bir de böyle bayağı büyük park. Arka tarafına gidince biraz daha sakinliyor yani. Turistler böyle bir iki katmanına gidiyor, arkasına gitmiyor gibi.
Hmm.
Doğru.
Bayağı büyük o zaman.
Evet.
Central Park.
Tiergarten gibi.
On numara. Şu arkada şu mavili yer var bir tane. Orası benim favori, favori yerlerimden biri.
Hmm, bir garson.
Beer Garden, I, IBit'in markasını unuttum. Brewery. Bir markası var. Ee, Brewery yani bayağı güzel bir yer. Belki şimdi buradan dolanır. Oraya da çekeriz.
Gidelim o zaman oraya doğru.
Hadi gidelim.
Oyalanmayalım.
Hadi devam edelim.
Gibi.
Aynen, burası güzelmiş. Çektim ondan.
Güzel. Çok sevdim bugünü. Kesinlikle gelin.
Hey!
It's the first time she's trying this one.
What's this?
Uh, mini pancake.
Poffertjes. It's poffertjes. It's mini pancakes.
Poffertjes. Did you like it?
Amazing. This is like a really nice breakfast. Take one, guys.
No, thank you.
No?
No, I'm good.
Okay.
Ciao bambina, tu un bacio ancora e vuoi sempre mi te verrò e la muta fiala.
Gençler yavaş yavaş dağıldı yani sokaklardaki kalabalık azaldı.
Tık.
Yağmur da başladı biraz, o yüzden de muhtemelen insanlar dağılmıştır.
Aynen. Ama muhtemelen barlarda olay devam ediyordur.
Ama hala
Maç izlemeyince şu anda hiç umurumda olmadı.
Şimdi özetini izleriz ya sana o ben şey anı yaşatırım.
evet, yanımda bir Fenerli ve bir Beşiktaşlı derbi maçının olduğu gün.
Hayır. Aynen.
<laughs> Evet.
Hiç ilgilenmediler maçla.
<laughs> Geçmiş olsun ve tebrikler arkadaşlar.
Teşekkürler ve geçmiş olsun tekrar.
<laughs>
Restore edilenler de yine yamuk kalmaya devam ediyor bu arada.
Onu nasıl düzeltebilirsin ki?
Tabii tabii.
Yıkman lazım yani. Değil mi?
Evet.
Yani başka bir nasıl düzelteceksin restore ederken de?
Ama bunların restore dediği bence şey ya. Foundation düzeltiyorlar. Artı bir de kapları. Yani dışarıya bir şey yaptıktan sonra.
Ama kamerada gözüküyor mu bilmiyorum ama baya yani öne böyle hani düşmüş. Hani çamaşır makinesi bazen gelir ya çalışırken.
Evet.
<laughs> Öne çıkar şöyle.
Yürümüş. Evet doğru.
Yürümüş.